Melissa, merhaba.
Ne? Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin?
Hı hı.
Nereye geldiniz?
Dire.
Pikniğe mi?
Hı.
Aa, ne kadar güzel. Kim var yanında? Arkadaşların var.
Hı hı.
Kim onlar?
Hı. Ayaklar.
Ne?
Bebekler.
Bebekler mi var? Nerede onlar? Hadi göster.
Barbie. Hı hı.
Barbie'ler mi? Hmm. Arkadaşların da çok güzelmiş, hepsi de birbirinden güzel. Baksana şunlara. Ne kadar güzeller. Senin gibi.
Barbie şakalıydım.
E ne yiyorsunuz? Piknikte ne yiyeceksiniz?
Hı, ben, ben portakal yiyeceğim ben.
Portakal yiyeceğim.
Hı hı.
Hmm, arkadaşlarına da vermişsin zaten. Onlara da biri mısır yiyor, biri biber yiyor, birisi armut yiyor, birisi o da mısır yiyor. Hmm, çok güzel. Çok güzel. Sen de yiyorsun.
Ay dur. Tabak almaya unuttum.
Tabak almayı mı unuttun?
Hı hı.
Nerede tabakların? Getir hemen çabuk.
Heh, işte buldum.
Buldun mu? Aa, ne kadar güzel tabakların var.
Ay.
Renk renk. Şimdi sen portakalını tabağa koydun.
Hı hı.
E, tamam artık yiyebilirsin. Hepiniz yiyin bence.
Bu da da yiyor.
Evet, arkadaşlarına da yedir ama onlar da yesin.
Ne?
Onlar da yesin.
Tamam. Şimdi bir şişit. Bu da bir şişit. Bitti.
Tamam.
Şimdi bu yesin. Bu da bitti.
Evet.
Şimdi bu da yesin.
A- ama ayaklarıyla mı yiyor?
Bitti. Hayır, ayakları yemiyor.
Nasıl yiyor? Ağzıyla.
Şimdi acı da hele.
He, tamam, tamam.
Bitti bitti.
Hmm. Hepsi yedi.
Bitti bitti. Şimdi kaldı diye budadı.
Çayınız da mı var?
Ne?
Çayınız da mı var?
Hı?
Kahveniz, çayınız.
Bu da pişirdi. Şimdi kaldırdım.
O da bitirdi. Evet, tabakları kaldırıyorsun değil mi şimdi?
Hı.
Yıkadın mı onları?
Yıkadım.
Tamam. Temizledin. Şimdi ne yapacaksınız? Çay mı içeceksiniz?
Hı hı. Bu da bitti.
Hmm. O da bitti.
Şu da bitti.
Piknik örtün de çok güzelmiş.
Ne?
Piknik örtüsü.
Tamam.
Ama bir sürü meyvelerin, sebzelerin var biliyor musun? Bak patlıcanın var. Patlıcan. Mısırın var.
Pışıdı var, batan var, batan var,
Evet. Mantarın var. Ee, bu neydi kızım?
portakal,
Portakalın var. Ondan sonra bu neydi aşkım?
ne, ama,
Elman var. Evet. Bu?
limon,
Limonun var. Çok güzel.
biraz limon, bu da biraz, şu da biraz.
Biber de var. Evet. Evet. O da biber. Bu da biber.
Şimdi işini yapacağım.
Evet.
Şimdi sen içeceğiz buradan.
Şimdi çay mı yapacaksın?
Hı hı.
Çok güzel. Evet, çay da dolduruyor şimdi Melissa. Çay içecekler. Hmm, çok güzel ya.
Bunu kaldırdılar.
Hı?
Kaldırdılar buradan.
Ama bu arkadaşların hepsi baksana yatmışlar. Uykuları mı gelmiş acaba onların?
Evet.
Hı?
Evet, okulda vardı.
Uykuları gelmiş, yatmış ama ayaklarını havaya kaldırıp da yatıyor bunlar. Tabii pikniğe geldi, temiz hava, orman. Yemeği de yediler. Şimdi uykuları geldi. Senin uykun...
Buna yok.
Senin... Evet, bu arkadaşların hala oturuyor. Onların uykusu gelmemiş. O ne kızım?
Ee, Arnavut.
Armut mu? Hmm, çok güzel. Bir sürü yemeğiniz var.
Babamın tarafından.
Evet. Harika.
Harika.
Evet, harika. Ne zaman eve döneceksiniz?
Ne?
Hı?
Dadım.
Yarın mı?
Hı hı.
Geceyi burada mı geçireceksiniz? Aa, korkmayacak mısınız ormanda?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Ama burada gece kurtlar olur.
Ne?
Kurtlar olur ormanda gece. Kurtlar. O yüzden ormanda kalınmaz gece.
Bir şey olmaz olmaz.
Bir şey olmaz mı? Olur ya, korkarsın yani.
Ya.
Kurtlar gelir sizin yanınıza.
Bir şey olmaz sensin.
Gelsin mi?
Hı hı.
Hmm. Şimdi ne yapıyorsun?
Buna yeter bak.
Orada ne var?
Bana salak yok.
Aa, orada da dondurma mı var?
Bakayım bana. Bakayım.
Ne var orada? Bana onları söyler misin?
Para yok.
Ne yok?
Parak.
Bardak mı?
Hayır parak. Çadak. Parak yok.
Tabak mı?
Hı hı. Hayır, sen yok sen.
Çay yok.
Hı hı.
Hmm. Ama orada çay tabakları var. Bardak yok. Bir tane bardağım var.
Yok yok. Biraz bunayım.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsun? Çaya limon mu sıkıyorsun?
Hı hı.
Hmm. Çaya limon sıkarsak e, faydalı olur değil mi?
Hı.
Hasta olmayız.
Hı.
Ama ıhlamur çayına.
Ne?
Ihlamur çayı yaptın değil mi sen?
Hı.
Evet, ıhlamur çayına limon da sıktık.
Aa, düşürdü.
Bal da koyarsın. Balın var mı balın?
Ne var?
Bal da koy ıhlamur çayına.
Bada var, bada.
Evet, bal da koy.
Budu, kudu.
Güzelce içelim, hasta olmayalım değil mi kızım?
Ben da sana müsaade. Ay, işin.
Evet.
Baba işiyor buna.
İçiyor mu?
İçiyor, bu içiyor.
İçsinler içsinler de hasta olmasınlar kızım.
Bitti, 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 bitti.
Ihlamur çayı ballı limonlu çok faydalı. Bitti mi?
Hı hı.
Tamam. Piknik bitti değil mi şimdi?
Hı hı.
Tamam. Hadi el sallayalım. Hoşça kal diyelim arkadaşlara.
Arkadaşlar. Melisa.
Hadi görüşürüz.
Çocuk.
Bay bay.
Bye bye.